Arkadaşlar merhaba. iki bin on altı iki bin on yedi e, sezonunun onuncu sınıflar için hazırlanmış olan e, birinci değerlendirme sınavının matematik bölümünün çözümlerini yapacağız. Birinci soruyla hemen başlayalım. E, dört evli çift yan yana sıralanıp fotoğraf çektirecektir. Herkes eşiyle yan yana olmak şartıyla kaç farklı şekilde fotoğraf çektirebilir diye bir sorumuz var. Şimdi o dört evli çifti şöyle ifade edebiliriz. E, erkek bir, kadın bir, bu birinci evli çiftimiz olsun. Erkek iki, kadın iki, bu ikinci evli çiftimiz. Erkek üç, kadın üç, bu da üçüncü evli çiftimiz. Erkek dört ve kadın dört diyelim. Bu şekilde sekiz kişi var. Ee, evli çiftler yan yana ise olacaksa eğer, eşlerle beraber olunacaksa eğer, o zaman bakın bunları böyle, e, sanki birer elemanmış gibi eğer düşünürsek, o zaman bir, iki, üç, dört tane, e, kişi var sanki elimizde gibi düşünebiliriz. dört kişi yan yana kaç farklı şekilde dizilebilir dediğin zaman o da dört faktöriyeldir. Peki başka ne var? Bir de bu tip yan yana olma durumlarında biliyorsunuz, e, kendi aralarındaki yer değişimleri de göz önüne alırdık. Yani erkek bir ile kadın bir kendi arasında yer değiştirse de, e, yine o yan yana olma durumu bozulmayacak. Dolayısıyla her birinden iki faktöriyel gelecek. İkinci evli çift, üçüncü evli çift ve dördüncü evli çiftten de bir tane iki faktöriyel gelecek. Dolayısıyla bakın dört faktöriyel yirmi dört. Buradan da iki çarpı iki çarpı iki çarpı ikiden on altı gelecek. yirmi dört ile on altıyı da çarparsak üç yüz seksen dört yapar. O zaman doğru seçenek E seçeneğidir deriz. İkinci soruya geldik. Kombinasyonla ilgili bir soru. Ee, bir eşitsizlik vermiş. Bunu sağlayan en büyük n tam sayısı kaçtır demiş. Şimdi dikkat ederseniz zaten kombinasyonların üst kısımları aynı. Dolayısıyla biraz e, Pascal üçgeninden de yardım alarak soru çözülebilir. Klasik yolu da var, formülle çözülme yolu da var ama ben biraz Pascal üçgeninden yardım almak istiyorum. Pascal üçgeni nasıldı? İşte bir, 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 iki, bir, bir, üç, üç, bir, bir, dört, altı, dört, bir diye gidiyordu. Şu satırı ele alırsak burada e, kombinasyonun üstündeki sayı burada iki idi. Dolayısıyla iki ve e, kaç tane Pascal üçgeninde o satırda kaç tane sayı var? üç tane sayı var. bir, iki, bir diye gidiyor. Peki e, bir alttaki satıra geçince burada tabii kombinasyonun o üstünde yazan, şu kısımda yazan sayı üç burada. üçün kombinasyonları bunlar. üçün sıfırlısı, üçün birlisi, üçün ikilisi, üçün üçlüsü diye gidiyordu hatırlarsanız. Burada da terim sayısı e, dört. Bir alt tarafa indiğiniz zaman burada da n Yani üstteki sayı diyelim. Genelde n diye kullanılıyor. Çünkü buradaki n'le karıştırmayalım. Üstteki sayı dört. dördün kombinasyonları bunlar. dördün sıfırlısı, dördün birlisi, dördün ikilisi, dördün üçlüsü ve dördün dörtlüsü diye gidiyor. Buradaki terim sayısı da beş. Şimdi e, kombinasyonu üstteki sayısı çift olduğunda terim sayısı bir fazla olduğu için tekti. Gördüğünüz gibi. Terim sayısı tek olduğunda da bir fazlası olan dört gelecek buradan mesela. Terim sayısı o zaman çift sayı oluyor. dört oluyor. Şimdi bizim burada on üç olduğuna göre yine terim sayısı da bir fazlası on dört tane terim gelecek. Yani on üçün sıfırlısından başlıyor Pascal üçgeni, on üçün birlisi işte nokta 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 gidiyor. En son on üçün on üçlüsü diye bitiyor. Tam bunun önünde on üçün işte on ikilisi de var şöyle. Peki o zaman on üçte eğer aynı üçte olduğu gibi böyle çift sayıda terim varsa, on dört tane terim varsa o zaman hani ortadaki terim nedir dediğiniz zaman ortadaki terim diye bir şey yok. Ortada aslında iki tane terim vardır. Dolayısıyla biz burada on üçü ikiye bölersek altı buçuk, demek ki on üçün altılısıyla on üçün yedilisi tam da böyle tam merkeze denk geliyor burada. Bu şekilde devam ediyor, gidiyor diyebiliriz. Şöyle on üçün ben sekizlisini yazdım. Yani daha iyi anlaşılsın diye. on üçün beşlisini yazdım buraya. Peki sıralama nasıl? Bakın bir, üç, üç, bir. Burada bir, dört, altı, yani bir önce bir artıyor dikkat ederseniz. Sonra ortadakine geldikten sonra da altı, dört, bir diye azalma eğilimine giriyor. Şimdi burada eşitsizliğe biraz atıfta bulunacağız. O zaman şöyle bir durum var demektir. on üçün sıfırlısından, şu ikisi ortadaydı unutmayalım. on üçün sıfırlısından on üçün altılısından bir artış olacak. Yani şöyle bir durum var. Şöyle işaretleri şu şekilde koyabilirim. Sonra on üçün altılısı ile on üçün yedilisi, bakın. Altların toplamı üstü verdiği için bunlar zaten birbirine eşit. Ve on üçün yedilisinden itibaren buradaki altı, dört, bir olayı gibi gittikçe de azalmaya başlayacak. Yani şöyle bu sefer eşitsizliğin yönünü ters çevirme imkanınız var. Şimdi gelelim soruya. Şimdi bu tablo böyle önümüzde tabii açık bir şekilde durunca daha rahat oluyor. Burada en büyük n tam sayısı kaçtır diyor. Şimdi n yerine on üç işte yazdığınızı düşünürseniz eğer on üç, burası tabii on iki oluyor. on üçün on üçlüsü acaba on üçün on ikilisinden daha büyük müdür? on üçün on üçlüsü on üçün on ikilisinden daha küçüktür gördüğünüz gibi. Demek ki on üç olmuyor. Aynı şey on iki için de geçerli olacak. dokuz, sekiz, yani şimdi e, altıyı bir deneyelim. O tam sınıra denk geliyor gibi çünkü. Şimdi n yerine altı yazarsanız ne olacak o zaman? Şuraya altı yazdığımızı düşünün. Burası altı olacak. Burası da beş. Acaba on üçün altılısı on üçün beşlisinden büyük müdür? on üçün altılısı bakın on üçün beşlisinden daha büyüktür. Evet, o zaman demek ki n yerine altı yazılabilir. Tabii en büyük tam sayı diyor ama. Yani altı uygun, evet. yedi uygun mu? Bakalım. Ee, şurayı şöyle, şu kısmı şöyle bir silelim.
Diyelim yedi yazdık. yedi, burası altı oldu. on üçün yedilisi on üçün altılısından büyük müdür? Bakın on üçün yedilisi on üçün altılısından büyük değildir. Tam da sınıra denk gelmiş. Yani yedi olmuyor. dokuz da olmayacak, on iki de olmayacak. Yani tam sınırda kaldı. Dolayısıyla e, kombinasyon formülü kullanmadan Pascal üçgeni mantığıyla e, doğru seçeneğin A seçeneği olduğunu bu şekilde bulma imkanınız var. Üçüncü soruya geldik. Bir binom açılım sorusu. E, x kare artı y küp üzeri dört açılımdaki ortadaki terimi sormuş. Şimdi bakın üstü çift. E, üstü dört olduğuna göre terim sayısı beş olacak. Terim sayısı beş olunca bir, iki, üç, dört, beş tane terim olduğunu düşünün. Bakın ortadaki terim var. beş terim tek sayıda olduğu için. Kaçıncı o? bir, iki, üçüncü. E ben üçüncü terim bulmak için binom açılımda R yerine iki yazardım. Dolayısıyla R'yi bulmak soruyu çözdürdüğü için binom açılımda R'nin tespiti bizim için önemliydi. Ha böyle yapmıyoruz tabii bu kadar uzun. Bu işin aslında özü, mantığı budur ama ortadaki terimi doğrudan sorduğunda bu tip durumlarda biz hemen R yerine şurada parantezin üzerindeki sayının yarısını doğrudan alıyorduk. Yani ben R'yi hemen dört bölü ikiden yine iki olarak bulabilirim. Aynı burada olduğu bulduğum gibi ama işin tabii mantığına inmek biraz daha önemli. Artık yeni nesil e, üniversite sınavı soruları çok da öyle formüle dayalı durumda değil. Mantığın da işin içine girdiği durumlar artık var. Dolayısıyla ona göre bir şekilde kendimizi e, eğitmemiz gerekiyor. Gelelim soruya. Nasıl oluyordu binom açılım? Bakın işte n'in r'lisi, sonra birinci terim üzeri n eksi r ve ikinci terim üzeri r yazıyorduk. Ki burada r iki olduğuna göre hemen r yerine iki yazarsınız. dördün ikilisi x kare üzeri işte dört eksi ikiden iki ve y küp üzeri iki. dördün ikilisi dörtten iki basamak geri geldim. iki faktöriyele böldüm. Sonra x üzeri dört. Buradan da y üzeri altı gelecek. dört çarpı üç on iki, ikiye böldüm altı. O zaman bu ne oldu? O zaman altı çarpı x üzeri dört çarpı y üzeri altı olarak ortadaki terimi bulmuş oluyoruz. Hangi seçenekte bakalım? X üzeri dört, y üzeri altı. O zaman doğru seçenek A'dır deriz. Dördüncü soruya geldik. İki çocuklu bir ailenin en az bir çocuğunun erkek olduğu bilindiğine göre her ikisinin de erkek olma olasılığı kaçtır demiş. Bilindiğine göre dediğine göre koşullu olasılık var burada. Ee, şöyle yapabiliriz birinci yol olarak. Şimdi en az bir çocuğunun erkek olduğu biliniyorsa eğer ve ailede iki çocuklu olduğuna göre hangi durumlar var? En az bir çocuğun erkek olduğu durumlar. Bütün durumları yazalım. Ee, birinci çocuk erkek, ikinci çocuk kız olabilir. Birinci çocuk kız, ikinci çocuk erkek olabilir. Ya da her ikisi birden erkek olabilir. Dolayısıyla en az bir çocuğun erkek olduğu iki çocuklu durumlar üç tanedir.
Peki bizden istenen ne? Bizden istenen her ikisinin de erkek olma olasılığı. Yani bizden istenen durum aslında şu en alttaki durum. Dolayısıyla biz bu olasılığın tüm durum üç olduğuna göre ve istenen durumda bir tane olduğuna göre biz bu şekilde bir bölü üç olarak olasılığı hesaplayabiliriz. Ha, ya da e, formül kullanarak da yapabiliriz. Başka bir yolu daha var çünkü. O zaman da ne yapıyoruz? O zaman da e, şartı paydaya yazıp örnek uzayı küçültüp yine burasının paydanın yine e, üç gelmesini sağlamış oluyorduk hatırlarsanız eğer. Dolayısıyla e, o şekilde de bir işte çözüm yapalım desek o zaman ne olacak? Önce koşulu sağlatalım. E, en az bir en az bir çocuğun erkek olduğu durum ya da olma olasılığı nedir? Çünkü tüm durum ne bu arada? Tüm durum, bir de kız kız durumu var. Tüm durum o zaman ne olacak şimdi? En az bir çocuğun erkek olma olasılığı nedir? dörtte e, üçtür. dörtte üç olasılıkla. Peki bizden istenen neydi? Bizden istenen bu durumlar içinden her ikisinin de erkek olduğu durum ki o bir tane. O zaman o da dörtte bir ihtimaldir. Dolayısıyla dörtler sadeleşecek. bir bölü üç şeklinde yine çözümü bulmuş olacaksınız. Beşinci soruya geldik. Bir torbada renkleri dışında aynı özelliklere sahip bir miktar beyaz ve sekiz tane de kırmızı bilye vardır. Bu torbadan geri atılmaksızın ard arda iki bilye çekiliyor. Geri atılmaksızın. Çekilen bilyelerden birincinin kırmızı, ikincinin beyaz olma olasılığı dört bölü on beş olduğuna göre torbadaki beyaz bilye sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Olabilir dediğine göre burada birden fazla durumdan bahsedilebilir. Şimdi beyaz bilye sayısını bilmiyorum. Ona x diyeyim. Yani x tane beyaz bilyem var. sekiz tane de kırmızı bilyem var. Peki ben e, geri atılmaksızın ard arda iki bilye çeksem birincinin kırmızı olma olasılığını nasıl hesaplarım? Birinci kırmızı olacak. Birinci nasıl kırmızı oluyor? Bakın tüm durumu aşağıya yazıyorduk. Tüm durum sekiz artı x tane bilye var. Ve bunlardan kırmızı olma olasılığı nedir? sekizdir burada. Peki çarpı diyeceğiz, devam edeceğiz. Geri atılmaksızın e, bilye çekiyorsunuz bu arada. Kırmızıyı çektiğimi kabul ediyorum. İkincinin beyaz olma olasılığı nedir? Şimdi geri atılmaksızın olduğu için e, hatırlarsanız payda birer birer azaltılarak gidiyordu. O zaman paydaya artık yedi artı x yazacağım. Peki çektiğimin beyaz olma olasılığı nedir? Beyaz kaç tane bilyem var? X tane. O zaman x'i de yukarı yazdım. Bunların çarpımı bana birincinin kırmızı, ikincinin beyaz olma olasılığını verecek. O zaman ben bunu dört bölü on beşe eşitleyebilirim. Ha, bundan sonrası e, biraz denklem bilgimize artık kalır. Denklem bilgimizi burada konuşturmamız lazım. Bakın şimdi sekiz, dört sadeleşti. Burada iki kaldı.
Dolayısıyla buradan sonra da bir içler dışlar bizi herhalde kurtarır. O zaman bakın üst tarafta ne var? iki x var. Burada da on beş var. Çarptığımız oldu otuz x. Sonra e, şu ikisinin çarpımı şurada bir var zaten. Yine içler dışlar yaptığınızda bu sefer buradan da sekiz artı x çarpı yedi artı x gelecek. Bu da mecburen dağılma özelliği. Ne uygulayabiliriz? Ne olacak o zaman? otuz x eşittir elli altı, yedi kere sekiz, sekiz x. Buradan yedi x gelecek. on beş x olacak. Artı bir de x kare olacak. Tabii kareli ifadenin böyle sonda olmasına alışık değiliz genelde. Öyle kullanmıyoruz. O zaman şöyle önce x kare terim yazalım. Şimdi bakın burada artı on beş x var. Burada artı otuz buraya eksi otuz diye geçecek. Eksi on beş x olacak. elli altı da burada kalsın. Bir taraf sıfır olsun. İkinci dereceden denkleme döndü. Bunu ikinci derece denklemi çözmem lazım. İlk etapta tabii çarpanları ayırmayı denerim. yedi ile sekiz e, toplamları eksi on beş olduğuna göre ikisini de eksi alıyorum. O zaman burası da x x diye ayrılacak. Demek ki çarpanları ayrılmış şekli şöyle yukarı yazayım. Çarpanlara ayrılmış şekli x eksi yediye x eksi sekiz eşittir sıfır şeklinde. Dolayısıyla birinci kısım ve ikinci kısmı sıfıra eşitlerseniz x buradan ya yedi olabilir ya da sekiz olabilir. Zaten olabilir diye sormuştu sorunun kökünü de. O zaman demek ki beyaz bilye sayısına x demiştik. Beyaz bilye sayısı yedi de olabilir, sekiz de olabilir. Seçeneklerde yedi var. Doğru seçenek o zaman C seçeneğidir deriz. Altıncı soruya geldik. Bir sınıftaki kız öğrenciler sınıfın yüzde kırkını oluşturmaktadır. Kız öğrencilerin yarısı, erkek öğrencilerin de iki bölü üçü ya da üçte ikisi gözlüklüdür demiş. Buna göre bu sınıftan rastgele seçilen birinin kız veya gözlüklü öğrenci olma olasılığı kaçtır? Şimdi e, kız veya gözlüklü diyor. İşte kız olma olasılığına K olayına K derse, gözlüklü olmaya da G artı diyeyim şöyle. Veya dediği için de tabii birleşim olacak. O zaman bunun formülü neydi? Kız veya gözlüklü olmak. Bakın kız olma olasılığı artı e, gözlüklü olma olasılığı eksi kız ve gözlüklü olma olasılığı diye bu, bunu bu şekilde sembolize edebiliriz. Peki o zaman bize işte e, sınıfta kaç tane kız olduğu ya da kız olma olasılığı, gözlüklülerin e, oranı gerekiyor. Ki zaten böyle kümelerden de hatırlayacağımız gibi işte kız erkek, gözlüklü gözlüksüz gibi böyle birden fazla özelliğin olduğu durumlarda tablo yapıyorduk. Şöyle yapabiliriz. Kız erkek. Şöyle tablomuzu oluşturabiliriz. Ve ne var başka bir de? Gözlüklü olmak ve olmamak. Evet.
Şöyle çektiğimiz zaman peki. Şimdi sınıftaki öğrenci sayısını vermemiş tabii. Sınıftaki öğrenci sayısını biz bir sayı olarak kabul edebiliriz. Harfli ifade olarak da kabul edebiliriz ama olasılık hesapladığınızda zaten harfler gideceği için burada doğrudan sayı verme şansınız var. Yani ben bir de tabii yüzdeli bir soru olduğu için sınıftaki öğrenci sayısını yüz kabul edebilirim. Dediğim gibi yüz K da olur ama gerek kalmayacak. Toplam öğrenci sayısını sağ alt köşeye yazdım. yüzde kırkı kız öğrenci. Demek ki kız öğrencilerin sayısı toplam şurada. yüzün yüzde kırkı kırktır. Ki yüz almamızın nedeni zaten oydu. Kolay hesaplanabilmesi için. O zaman geri kalan da altmışı erkektir diyebiliriz. Peki. Kız öğrencilerin yarısı diyor gözlüklü. Kız öğrenciler kırk zaten. Yarısı gözlüklü olduğuna göre yirmi tane gözlüklü var. E o zaman geri kalan yirmi tanesi de gözlüksüz. Peki. Erkek öğrencilerin de iki bölü üçü. üçte ikisi. Erkek öğrenci sayısı altmış olduğuna göre altmışın üçte ikisi ne yapar? üçe böldünüz yirmi, iki ile çarptınız kırk. Demek ki erkeklerin de kırk tanesi gözlüklü. O zaman geri kalan yirmi tanesi de gözlüksüz. Peki. O zaman gözlükler toplam, bakın yirmi kırk aşağı doğru toplarsak gözlükler toplam altmış kişi oldu. Gözlüksüzler de toplam kırk kişi oldu. Zaten toplamları da yüz veriyor. Oradan da kontrol edebiliriz. Peki. Şimdi o zaman olasılık hesaplamaya gelelim. Ee, kız olma olasılığı nedir acaba? Kız olma olasılığı bakın yüzde toplam kız sayısı kırk. Kız olma olasılığı yüzde kırktır. Artı. Gözlüklü olma olasılığı, seçilen bir kişinin gözlüklü olma olasılığı acaba nedir? Gözlüklerin toplam sayısı bakın burada. yüzde altmış diyeceğiz. Gözlüklü olma olasılığı yüzde altmış. Peki veya dediği için kesişim çıkarmam lazım. O zaman hem kız hem gözlüklü, hem kız olacak hem gözlüklü olacak. Bakın yirmi kişi var burada. Yani seçtiğiniz bir kişinin hem kız özelliğini hem de gözlüklü olma özelliğini taşıması olasılığı da yüzde yirmidir diyebiliriz o zaman. Paydalar eşit olduğu için kolay bir hesap olacak. altmışta kırk topladık yüz, yirmi çıkardık seksen. yüzde seksen olasılıkla seçilen bir kişi kız veya gözlüklüdür. Seçenekleri ama uydurmak açısından sadeleştirelim biraz. sekiz bölü on, biraz daha sadeleştirirsek ikiye böldüğünüz sekizi dört, onu da ikiye böldüğünüz beş. Daha da sadeleşmiyor zaten. dört bölü beş, o da D seçeneği. yedinci soruya geldik. E, fonksiyonlarla ilgili bir e, soru. Aynı zamanda biraz da analitik geometride içeriyor diyebiliriz. Diyor ki f fonksiyonun grafiği verilmiştir diyor yukarıda. Buna göre aşağıdaki fonksiyonların hangisinin grafiği orijinden geçer? Orijini biliyoruz. Sıfıra sıfırdır. Yani siz e, eğer biliyorsanız fonksiyonun kuralını, o zaman x gördüğünüz yere sıfır yazdığınızda, y gördüğünüz yere sıfır yazdığınızda fonksiyonun kuralının e, sağlaması gerekir. Peki şimdi o zaman şöyle yapalım. Ee, Bu sıfıra sıfır noktalarını tek tek deneyerek e, belki yapabiliriz. Onu bir deneyelim. Ha, olmazsa eğer fonksiyonun bakın e, kuralını yazmak için yeterli bilgiler var elinizde. Onlardan gidebiliriz. Şimdi diyelim x yerine sıfır yazdım. Y yerine sıfır yazdım. Buradan e, f sıfır diyor. F sıfır nedir? Şimdi burada şu noktaya dikkat ederseniz bu nokta sıfıra üç. O zaman buradan f sıfırın üç olduğu söylenebilir. Diğer noktaya bakarsanız burası da eksi bire sıfır. Dolayısıyla f eksi birin de bu durumda sıfır olduğunu söyleyebiliriz. Peki burada f sıfır üç ise eğer f sıfır yerine üç yazdınız. Ee, önünde eksi var. Eksi üç, eksi üç artı birden eksi iki geldi. Eksi iki sıfıra eşit değildir. Buradan A şıkkını elemiş oluyoruz. B şıkkına bakalım. sıfır yazdınız. Ee, f eksi sıfır, f sıfır zaten. F sıfır üçtü. üç bir daha dört. E, buraya da sıfır yazınca sıfır dörde eşit midir? Değildir. Bu da gitti o zaman. sıfır yazdınız. Buraya da sıfır yazdınız. Bakalım sağlıyor mu diye kontrol ediyorsunuz. F sıfır üçtü. iki kere üç altı, bir daha yedi. sıfır yedi eşit midir? Değildir. C şıkkı da gidiyor böylece. D seçeneğinde sıfır yazdınız. Yine f sıfır. Tabii y yerine sıfır yazmayı unutmuyorsunuz. F sıfır üçtü. Eksi üç artı üç sıfırladı. Bakın D seçeneği olabilir. E'ye de bakmak lazım. Ee, x yerine sıfır yazdınız diyelim. O zaman eksi f bir y yerine de sıfır yazınca acaba sıfır mıdır diye bakmak lazım. Ha, f birin değeri bakın bir f birin değeri şuralarda bir yerde olacak. Yani üçten büyük bir sayı f birin değeri. Dolayısıyla önüne eksi koyduğunuzda da öyle sıfır olacak bir durum olmuyor. E şıkkı da eleniyor. Bu yöntemle D şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Peki diğer bir e, yöntem nedir derseniz eğer, o da ben bu f fonksiyonunun graf, e, şeyini, kuralını yazabilirim. Doğru denklemi yazmadan tabii yapacağız. Eksenleri kesim noktası bilinen doğru denklemi nasıldı? X bölü x eksenini kestiği nokta doğrunun artı y bölü y eksenini kestiği nokta eşittir bir diyorduk. Ki buradaki y fonksiyonun fx'in kendisini temsil ediyor. Dolayısıyla burada da fonksiyonun şöyle kuralını bularak bunu da eksi bir ile çarpalım. Şöyle oldu. üç x eksi y bölü eksi üç eşittir bir oldu. Buradan y'yi yalnız bırakmaya çalışalım. Buraya attık diyelim. üç x eksi y eşittir eksi üç. Y'yi bu tarafa atarsak bunu da bu tarafa atarız. üç x artı üç. Yani fonksiyonunuz, fx fonksiyonunuz üç x artı üçmüş. Ha, şimdi bu üç x artı üç üzerinde e, şıklardaki oynamaları yaparak, yani işte fx'in önüne eksi koy diyor. Ne oluyor? İşte eksi üç x eksi üç oluyor. Şöyle.
Sonra da artı bir ekliyorsunuz A şıkkını yaparsak. Yeni bir fonksiyon bulmuş oluyorsunuz. Peki bu fonksiyonu bakalım orijinden geçiyor mu? Şöyle. Şuna baktığınız zaman sıfıra sıfır yazdığınız zaman denklem sağlanmıyor. Orijinden geçmiyor. Zaten e, bu formatta yazıldığında da e, grafiğin orijinden geçip geçmediğini e, anlama yolu ne, neydir? E, orada da bakın sabit terime bakarsınız. Eğer x'li y'li ifadenin dışında bir de sabit sayı varsa zaten orijinden geçmiyordur diyebilirsiniz. Dolayısıyla bu şekilde fonksiyonun kuralını bularak da ben çözüm üretebilirim. sekizinci soruya geldik. Fonksiyon grafiği sorusu. Diyor ki y eşittir fx ve y eşittir iki fx fonksiyonlarının grafiği verilmiştir. Buna göre işte a artı b artı c artı d nedir diye sormuş, kaçtır diye sormuş. Şimdi siz bir fonksiyonu acaba iki ile çarparsanız nasıl bir değişiklik olur? Örneğin e, x eksenini kestiği noktalarla ilgili ne söyleyebilirim? Siz fonksiyonu iki ile çarptığınızda acaba x eksenini kestiği noktalar değişir mi? Şimdi ben x eksenini kestiği noktaları nasıl buluyorum? Y yerine sıfır yazarak. Peki y yerine sıfır yazdığınızda otomatikman fx sıfırlamış olmuyor mu? Yani baştaki sabit sayının herhangi bir önemi yok sıfırdan hariç. Bir sabit sayı olduğu zaman herhangi bir önemi kalmamış oluyor. Yani bu durumda ben bir fonksiyonu sıfırdan hariç herhangi bir sayıyla çarptığım zaman e, fonksiyonun x eksenini kestiği noktalar değişmeyecektir. Dolayısıyla siz hemen işte a'nın hemen eksi üç olduğunu, b'nin bir olduğunu yukarıdan bakarak şöyle, c'nin de hemen üç olduğunu söyleyebilirsiniz. Ha, ne değişiyor? Fonksiyonu çarptığınız sayının durumuna göre fonksiyonun e, salınımı değişiyor. Yani yukarı doğru daha fazla da çıkabilir eğer büyük bir sayıyla çarpıyorsanız, birden büyük bir sayıyla. Yok, sıfır ile bir arasında bir sayıyla çarpıyorsanız bu sefer de o yukarı ya da aşağı x ekseninden sapmaları daha az olacaktır. Ha, negatif bir sayıyla çarparsanız durum değişir tabii. Negatif bir sayıyla çarptığınız zaman bu sefer simetri almaya girer iş. O zaman da aşağıdaki e, bu kavis o zaman yukarı doğru çıkmış olacak. Ha, biz şeye gelelim. Yani iki ile çarptığımda ne olur? iki ile çarptığımda da e, görüntüleri iki ile çarpmış oluyorsunuz. Yani şu eksi ikiye bakın. Normalde ben sıfır yazdığımda eksi iki çıkıyordu. Ama artık sıfır yazdığımda eksi iki çıkmayacak. iki ile çarpacağım. Eksi dört çıkacak. Yani D bu durumda eksi dört olacaktır. A'yı, B'yi, C'yi, D'yi hesaplı artık bildiğimize göre çözümde söyleyebiliriz. A eksi üçtü. Üstüne B'yi ekliyorum. Üstüne C'yi ekliyorum ve üstüne de D'yi ekliyorum. Zaten eksi üç artı üç götürüyor. Eksi dört artı birden de eksi üç B seçeneği olarak çıkıyor. Dokuzuncu soruya geldik. F ve G gerçek sayılar kümesinde tanımlı fonksiyonlardır demiş. F beş kaçtır diye soruyor. Burada fonksiyonlarda dört işlem var. Bunları ayrı ayrı parçalayarak yapabiliriz. Gx'i verdiği için de aynı zamanda isterseniz şunu yapabilirsiniz de e, X yerine ben işte x eksi iki yazayım ki parantezin içi x olsun ve gx'i böyle doğrudan kullanabileyim. Tabi burada da o zaman x gördüğüm yere x eksi iki yazacağım. Bunu da ayırabiliyorum tabi o zaman. Ne olacak? F e, x olacak tabi artık. Fx artı üç tane gx olacak. Ayırdım onları. Diğer taraf ne olacak? İşte beş ile x eksi ikiyi çarpıp üstüne üç ekleyeceğim. Ne olur? beş x eksi on artı üç. Yani beş x eksi yedi olur. Peki f beşi soruyor. X gördüğüm yere işte beş yazayım. G beşe ihtiyacım var F beşi bulmak için. X gördüğüm yere burada da beş yazıyorum o zaman. Ne oldu o zaman? G beşin iki kere beş on bir daha on bir. G beşin on bir olduğunu buldum. Dolayısıyla ben G beş yerine burada on bir yazabilirim. Tabii X yerine beş yazmıştınız. Unutmanız lazım. Buraya da yazmam lazım o zaman. F beş artı üç çarpı on birden otuz üç eşittir. beş kere beş yirmi beş. yirmi beşten yedi çıkarırsanız on sekiz oluyor. O zaman F beş acaba kaçtır? Bu artı otuz üç de buraya eksi otuz üç diye geçecek. on sekiz eksi otuz üç eksi on beş yapar. O zaman doğru seçenek de B seçeneğidir diyebiliriz. onuncu soruya geldik. F ve G gerçek sayılar kümesinde tanımlı fonksiyonlardır. Fx x kare eksi birmiş, gx de x artı üçmüş. Bileşke sorusu. Bakın F bileşke G de eksi birin görüntüsü. Nasıl yapıyorduk bunları? F içinde G eksi bir diyorduk. Önce G eksi biri hesaplıyorduk. G eksi bir nasıl hesaplarım? X yerine eksi bir koyarak hesaplarım. Bu durumda G eksi birin değeri eksi bir artı üçten iki çıkıyor. Demek burası ikiymiş. İkinci aşamaya geçtik. Demek ki artık F ikiyi aramam gerekiyor. F ikiyi nasıl bulurum? X gördüğüm yere iki yazarak. Ee, ikinin karesi burada dört. Oradan da çıktı üç. Demek ki F iki de üçmüş. O zaman F bileşke G'deki eksi birin görüntüsü üçtür deriz. Evet, ikinci bölümde görüşmek üzere. Kolay gelsin.